Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün elli birinci bölümde sizlerle birlikteyim. Ve her zaman olduğu gibi beğendiğim yetmişler albümlerini buradan sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Bugün de gerçekten e, yetmişlerde çok önemli başarılar kazanmış bir albüm var programımızda. İsterseniz çok da beklemeden albümümüze hemen geçelim. Evet, e, bugün sizlere tanıtmak istediğim albüm Peter Frampton'ın bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yayınladığı Frampton Comes Alive isimli konser albümü. Evet, e, bu konser albümü e, gerçekten bin dokuz yüz yetmiş altı yılında e, yılın en çok satan albümü oluyor Amerika'da arkadaşlar ve e, baktığımız zaman on bir milyonu aşan bir satış rakamına ulaşmış son derece başarılı bir albüm ve e, Amerika'da tabii bir numaraya kadar yükseliyor ve e, tam on hafta farklı haftalarda e, bir numarada kalıyor Amerika'da. E, onun dışında Avustralya'da da bir numaraya yükseliyor ve İngiltere'de de altı numaraya kadar yükseliyor albüm. E, Peter Frampton'ın kariyerinde de bir dönüm noktası oluyor tabii bu albüm. Bundan önce yayınladığı dört e, solo albümü e, çok büyük başarılar kazanmıyor ve e, bu konser albümü de bir double albüm olmasına rağmen e, Amerika'da dediğim gibi çok e, büyük başarı elde ediyor ve e, bin dokuz yüz yetmiş altı yılının en çok satan albümü oluyor Amerika'da arkadaşlar. E, bir yandan da tabii albümün başarısında plak şirketinin de uyguladığı çok başarılı bir politika var. O da e, bir double albüm olmasına rağmen bu albümün fiyatını e, single albüme göre sadece bir dolar daha yüksek bir fiyata satıyorlar ve bu da albümün satışlarına çok olumlu bir şekilde etkiliyor. Peter Frampton'ı tabii e, Humble Pie grubundan hatırlıyoruz arkadaşlar. altmışlı yılların sonu, yetmişli yılların başında e, Humble Pie ile birlikte çok başarılı albümler e, yayınlamıştı. Daha sonra tabii solo kariyerine başlıyor. yetmiş iki yılından itibaren e, güzel albümler yayınlıyor ama bu konser albümü e, gerçekten onun kariyerini e, zirve yaptırıyor diyebiliriz arkadaşlar. E, rock tarihinin en başarılı ve en sevilen konser albümlerinden bir tanesi oluyor Frampton Comes Alive ve e, dediğim gibi on bir milyonu aşan e, çok başarılı e, satış rakamlarına da ulaşıyor. Evet, e, albüm tabii e, iki plaktan oluşuyor ve e, Peter Frampton'ın e, dört solo albümünden seçtiği parçalar bu albümde e, yayınlanmış. E, New York ve San Francisco konserlerinden e, elde edilmiş kayıtlardan bir araya getirilmiş bir albüm arkadaşlar. Ve e, Peter Frampton'ın da grubuyla birlikte ne kadar uyum içerisinde olduğunu, ne kadar e, muhteşem e, bir performans verdiğini de bu albümde gerçekten duyabiliyoruz. Bir de tabii Talkbox isimli bir e, gitar efektini kullanmasıyla çok meşhur olmuştu Peter Frampton. Bu albümde de e, iki tane parçada duyuyoruz bu e, efekti. E, Show Me The Way ve e, Do You Feel Like We Do? Gerçekten e, bu iki parçada Talkbox e, çok e, dikkat çekiyor ve seyirci de çok olumlu bir tepki vermiş e, bu gitar efektine. E, gitardan tabii bir e, plastik tüple e, ağzına götürerek e, kullandığı bir efekt bu e, Peter Frampton'ın ve e, o yıllar için çok yenilikçi bir e, efekti. Talkbox'ı tabii çok etkili bir şekilde kullanan diğer sanatçılar da oldu arkadaşlar. E, Bon Jovi'den Richie Sambora, Living on a Prayer isimli parçada çok etkili bir şekilde kullanmıştı Talkbox efektini. Oradan hatırlıyor olabilirsiniz. E, Ya da Aerosmith'in Sweet Emotion isimli şarkının da girişinde Talkbox yine çok belirgin bir şekilde kullanılmıştı. Oradan da belki hatırlayanlarınız olacaktır. E, Ama tabii burada Peter Frampton gerçekten Talkbox'la çok başarılı bir etki yaratmış diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Peter Frampton'ın burada e, grubunu tanıtmak e, gerekirse arkadaşlar, tabii Peter Frampton e, gitar, vokal ve talkbox'ta e, yer almış. Yine gitar ve klavyede Bob Mayo yer alıyor grupta. E, bas gitarda Stanley Sheldon ve e, davulda da John Siomos e, bu e, başarılı grupta yer almışlar arkadaşlar ve e, rock tarihinin gerçekten çok önde gelen konser albümlerinden bir tanesi e, karşımıza çıkmış. E, Frampton Comes Alive gerçekten unutulmaz e, gitar soloları ve e, çok başarılı e, performanslarıyla hatırlanıyor bugün bile e, birçok e, müzikseverin sıklıkla dinlediği albümlerden bir tanesi arkadaşlar. Evet, e, albümdeki parçalara geldiğimizde albümün A yüzünde e, Something's Happening ile açılıyor albüm. Tabii e, çok güzel tempolu bir rock parçası ve e, Peter Frampton'ın o muhteşem sololarına bu şarkıdan itibaren başlıyor. E, güzel, keyifli bir açılış olmuş. Arkasından Doobie Wah yine e, tempolu bir e, rock çalışması ve seyirciyle böyle karşılıklı e, tempo tutması, seyircinin onlarla birlikte şarkıya e, eşlik etmesi de çok keyifli bir şekilde yer almış. E, bu albümde e, yine çok güzel bir gitar solosuyla bitirmiş sonlarına doğru. E, A yüzünün üçüncü parçası Show Me The Way. E, Talkbox efektini ilk defa duyduğumuz e, şarkı bu. E, Albümün e, öne çıkan parçalarından biri diyebiliriz buna da Show Me The Way için arkadaşlar. Ve e, It's a Plain Shame ile devam ediyor A yüzü. E, bu da eğlenceli bir rock e, çalışması. Güzel bir örnek burada da. Grupla ne kadar uyumlu olduğunu da duyabiliyoruz burada. Gerçekten e, çok sıkı, birbirine artık e, tamamen kaynaşmış e, bir grup performansı var bu şarkıda da arkadaşlar. E, İkinci yüze geldiğimizde de All I Want Is To Be By Your Side, bir akustik e, balat e, çalışması. Burada Peter Frampton e, vokali gerçekten bizi çok etkiliyor. Arkasından gelen Wind of Change de tabii yine akustik bir çalışma. E, burada da tek başına e, çok keyifli bir e, gitar performansı ve vokal yer almış. Bu ilk iki akustik parçayla açılmış e, e, albümün ikinci yüzü arkadaşlar ve e, devam ettiğimizde de Baby I Love Your Way, e, Peter Frampton'ın yıllar içerisinde tabii en meşhur olduğu şarkılarından bir tanesi. Bu e, çok keyifli, güzel bir aşk şarkısı arkadaşlar. Klavyede de Bob Mayo çok başarılı bir performans göstermiş. Tabii bu şarkıyı e, çoğunuz da tabii High Fidelity, Yüksek Sadakat filminden hatırlayacaktır mutlaka. John Cusack'in başrolünü e, oynadığı e, çok keyifli bir e, plak filmidir bu da. Aynı zamanda eğer izlemediyseniz e, mutlaka izleyin arkadaşlar. E, Lisa Bonet'in orada tabii Baby I Love Your Way'i seslendirmesi e, bir gece kulübünde e, çok keyifli bir sahneydi o da. E, Bu şarkının da ne kadar popüler olduğunu bize gösteriyordu açıkçası. Ve e, ikinci yüzün kapanış parçası I Wanna Go to the Sun. Çok akılda kalıcı bir parça değil ama yine güzel gitar soloları var bu parçada da. Ve e, bu şekilde de üçüncü yüze geçiyoruz. E, Penny for Your Thoughts, bir akustik enstrümantal bir çalışma. Kısa bir parça olmasına rağmen seyirci burada gerçekten çok keyif almış. E, konser kaydından bunu anlayabiliyoruz açıkçası. I'll Give You My Money ile devam ediyor üçüncü yüz arkadaşlar. E, daha heavy bir şarkı bu. E, e, çok göze çarpmasa da yine e, keyifli bir çalışma diyebiliriz buna da arkadaşlar. Shine On tabi Humble Pie grubundan e, albümde yer alan e, bir parça bu. E, keyifli yine nakarat kısmı olan oldukça güzel bir çalışma bu da. Ve e, bu yüzün kapanış parçası da Jumpin' Jack Flash, bir Rolling Stones e, grubunun cover'ını burada yapmış. E, çok güzel gitar riffi olan bir şarkı tabii bu. E, ve yine çok güzel gitar sololarıyla bu şarkıyı da süslemiş. E, Peter Frampton ne kadar başarılı bir gitarist olduğunu da Söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Çok underrated bir gitarist olduğunu düşünüyorum ben. Burada da yine sekiz dakikaya yakın muhteşem bir performans var. E, albümün üçüncü yüzünün kapanış parçası. Evet, e, dördüncü yüze geliyoruz. Lines on My Face. E, muhteşem bir balat yine ama e, benim albümde en sevdiğim şarkılardan bir tanesi bu arkadaşlar. O gitar introsuyla çok güzel bir gitar intro, introsu var. E, vokal de muhteşem gerçekten. E, yani dinlemeye doyamıyoruz bu şarkıyı arkadaşlar. Çok güzel bir balat olmuş. Ve e, albümün kapanış parçası Do You Feel Like We Do? on dört dakikalık e, muhteşem bir çalışma. E, Talkbox burada artık iyice ön plana çıkmış ama yine Bob Mayo'nun çok başarılı bir klavye performansı da var burada. Nakaratı çok keyifli bir şarkı bu arkadaşlar. E, yani e, her müzik dinleyicisinin mutlaka dinlemesi gereken bir performans bu arkadaşlar. Bu albümde en öne çıkan parça diyebiliriz tabii Do You Feel Like We Do'ya. E, Talkbox'ta da neler yapmış öyle. Yani e, seyirciyi mest etmiş gerçekten. E, ve bu şekilde de bu güzel albüm e, kapanmış arkadaşlar. Sizlere bu albümü tavsiye ediyorum. Frampton Comes Alive gerçekten her rock severin e, koleksiyonunda yer alması gereken çok başarılı, keyifli bir rock albümü arkadaşlar. Şöyle de açılıyor. Şöyle gösterebilirim. Çok keyifli, güzel bir gatefold olmuş. İçinde de grup elemanlarının fotoğrafları yer almış. Peter Frampton'la birlikte. Bu e, elimde tuttuğum bin dokuz yüz yetmiş altı yılı e, A and M Records e, Amerikan baskısı arkadaşlar. Klasik e, A and M label'ıyla e, yayınlanmış gri ve kahverengi logolu e, label e, ve e, birçok e, plakçıda da bulabileceğiniz bir albüm bu arkadaşlar. Dönem baskısını rahatlıkla temin edebilirsiniz. Da uygun fiyatlı da alabileceğiniz albümlerden bir tanesi bu arkadaşlar. İç zarfında da şöyle çok güzel bir illüstrasyon benim dikkatimi çekti. Pencereden dışarıya uçan plaklar ve köpek de onlara bakıyor. Onu da sizinle şöyle paylaşmak istedim ve tabii diğer yüzünde de dönemin başarılı A and M albümleri. Üstte de zaten şurada görüyoruz Frampton Comes Alive burada da yer almış, kendine yer bulmuş arkadaşlar. Yani e, Bir konser albüm olmasına e, dışında e, bir sanatçının e, stüdyoyla sahne arasında performansının ne kadar farklılık gösterebileceğini bize çok güzel gösteren bir albüm arkadaşlar. E, stüdyo kayıtlarında bu tadı alamıyoruz ama konser performansını gerçekten e, çok başarılı, çok keyifli olmuş arkadaşlar. Ve bu da tabii tüm zamanların en keyifli albümlerinden bir tanesi olmuş. Frampton Comes Alive. E, hepinize öneriyorum arkadaşlar. E, ve bu şekilde de e, bu bölümün sonuna geliyoruz. E, bu hafta sizlere e, Peter Frampton'ın bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yayınladığı Frampton Comes Alive isimli konser albümünü tanıtmaya çalıştım. E, haftaya bir başka yetmişler albümüyle tekrar görüşünceye dek, e, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar ve müzikle kalın.